Didim'in yükselen değeri Gümüş Evler beş Plus'tan tüm takipçilerimize merhabalar. Evet, merakla beklediğiniz videoları artık sizlere sırasıyla göndermeye başlıyorum. Şu an A blok, B blok ve C blokta gördüğünüz gibi merdivenlerimiz, merdiven mermerlerimiz tamamlanmış durumda. Dairelerde bütün üç blokta da banyolarımız tamamlanmış durumda. Bir de şu iki artı bire girelim. Mutfak tezgahlarının yerleri hazır. Mutfak tezgahlarımız da şu an inşaatta, iki bloğun tamamı kesilmiş, hazır durumda. Sadece şu an burada da gördüğünüz son kat artık seten alçılarını ve boyalarını da bitirdikten sonra sırasıyla kapı, pencere, elektrik prizleriniz ve mutfaklarınız takılmaya devam edecek. Şöyle inşaata da buradan da bir göz atmış olalım. Şu an D bloğun en üst katında çatı izolasyonlarının son katı olan gri shingle kaplamamız da taşınmış durumda D bloğa kadar. D bloğun iç, şu an E blok sonuna kadar iç alçılarımız, asma tavanlarımız hemen hemen hepsi tamamlanmış durumda. D bloğun da sadece ön cephesi kaldı. Ee, devamında hemen E blok ve F bloğunda dış sıvaları yağmur durduğu sürece devam ediyor.
Evet, Gümüş Evler beş Plus'ta hala bu fırsatları kaçırmadınız. Hala sizler de böyle mükemmel bir projede ev sahibi olabilirsiniz. Yapmanız gereken sadece WhatsApp üzerinden veya sosyal medya kanallarımız üzerinden bana ulaşmak. Hazır bu tatil fırsatını ömür boyu tatilinizi geçireceğiniz mükemmel bir fırsata dönüştürebilirsiniz.